Utanç benim şu bak. Ben şunu yaptım.
Derya.
Ben çok üşüdüm.
Çok kendi hayatımdan verdiği bak.
Herkese merhabalar. Prens dizimizin 3. sezonu için oyuncu arkadaşlarımızın bir kısmıyla toplanıp Prens konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Zor bir sezondu. Çok yakında seyredeceksiniz siz de. Zor ama çok keyifli bir sezon oldu. Size layık olacak bir içerik çıkardığımızı düşünüyoruz açıkçası. Onur Özaydın'la başlayalım. Onur, bu sezon <laughs> nasıl geçti?
Neden ya? Neden onunla başladın?
Öncelikle arkadaşlar...
Çok başka yerlere bakıyordu, bir anda dikkatimi toplayayım.
Ha, iyi yaptın, çok iyi yaptın.
Böyle bakıyordu çünkü.
Öncelikle arkadaşlar Türkiye'nin en iyi oyuncularıyla çalışma fırsatı yakaladığım için Yargı'ya çok teşekkür ederim.
Ay başladı. <laughs> Teşekkürler.
Sizi çok seviyorum. Kerem kalemine sağlık. Kalbine, gönlüne sağlık. Bilmiyorum ne diyeceğim.
Ya hiç belli olmuyor lan.
Yani onu anladık zaten.
Özellikle bak şimdi her sezonda öne çıkan karakterler, sahneler olabilir ama bu sezon benim için yok.
Bu sezon sen misin?
Yani en beklediğim yer burası. Kesinlikle, evet. Kesinlikle köle karakteri.
Ne dövecekmiş ki bu?
Kesinlikle.
Her yerde beni övüyor.
Spesifik olarak
O kadar mutlu oluyorum, çok belli etmeyeyim diye böyle şey gibi kaldım.
Sen ama belli
Şaşırmış.
Ya vallahi.
edemiyorsun çok sevindiğini yani.
Şaşırmış gibi mi ya?
Böyle dimdik bakıyorsun insanın suratına, insan övesi gelmiyor bir yerden.
Şey gibi yapıyor. Sen kimsin köpek beni övüyorsun gibi bakıyor.
Sonunda kontra gelecek mi diye.
Sen kimsin, ben ne yaptığımı bilmiyor muyum
gibi.
Yani.
gibi bir bakış.
Bir de İngiltere vizesi için de başvuracak yakın zamanda. Onun da getirmiş olduğu bir...
Başvuracak inşallah. Buradan İngiltere'ye sesleniyoruz. Bu çocuğu alın. <laughs> Yemin ederim geri gelecek. <laughs> Çok istiyor. Evet Canberk, nasıl geçti sezon?
Evet, hadi bakalım.
Güzel geçti. Ben de hani...
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Ya ben katılmıyorum aslında.
Burayı çok merak ediyorum.
Herkesin şeyi, hikayesi çok sağlam bu sezon. Yani böyle bir kişinin öne çıktığı bir sezon değil bence.
Benim hikayem çok iyi.
Senin hikayen <laughs> kimisinin hikayesi iyi,
Hikayesi iyi.
Gerçekten şöyle bir bakıyorum.
kimisinin kötü.
Yani hakikaten hikayesi... Ben var mı hikayem yok benim?
Senin hikayen yok bir tek.
Benim hikayem yok gibi bir
Evet doğru.
Evet.
şey bu sene. Savruluyorum biraz yaprak gibi.
Çok üzülüyorum.
O savrulma da bizi nerelere götürüyor.
Canberk cevap veriyordu.
Ya spoiler vermeden konuşmak gerçekten Prens'le ilgili çok zor. Şimdi herkes her şeyi bildiği için bir şeyle ilgili bir şaka, bir anekdot anlatacağınız zaman ister istemez dizinin şeyine denk geliyor. Çekilmiş sahnelerine.
Ha şeyden bahsedelim o zaman. Bebek Prens'ten bahsedelim.
Ama Canberk cevap veriyordu.
Bebek Prens'in mesela hikayesi yok.
Bebek
Neden yok?
Ama Canberk cevap veriyordu.
Ha doğru.
Canberk'in cevabını kestik
Tamam.
Ya.
gibi oldu.
Evet.
Abi işte.
Vay be.
Bu yüzden Ceyda Düvenci.
Evet Canberk.
Ha bu yüzden. Ha bu önceki ilk yaptığı işlerden falan değil yani.
Hiçbiri değil yani. Yok. Ben de şeyinden dolayı.
İşi gibi oldu.
Şeyinden dolayı bak iyice köşeye sıkıştı. Hadi diyeceksen de öleceksin şimdi.
Ya şey, keyifli. Ben işte bu sezon biraz daha zorlandım kendim tutmakta bazı sahnelerde. Biraz da üzerime kaldı gülme meselesi.
Evet, garip şekilde Onur Özaydın'dan
Halbuki tek bir sahnede o.
Onur, Onur'dur abi.
Canberk Gültekin'e geçen bir
Yalan.
Hayır, o şundan oldu.
dalaksızlık serüveni yaşandı bu sene. Onur bu sene gerçekten burada diye değil, alkışlıyoruz Onur'u gerçekten.
O Onur. Hayır ben alkışlamıyorum, hep güldü.
Hayır, güldü canım.
Sadece 38 sahnede falan gülerek bitirdi sezonu.
Bak güldü, gülmesinden de memnunum.
Yalan.
Ama ilk ben başlattım onda. Tek bir sahnede çok güldüm. Sahneyi söylemeyeyim şimdi.
Bak hep sen başlattın.
Tek bir sahne ve genel olarak güldün zaten sen.
Yok, ben sadece burada başlattım.
Ya çünkü şunu unutuyorsun, bu profesyonel bir iş. Orada herkesin Kendi hayatından verdiği bak.
Yani çok zorlandım bazı
Ya Canberk'in gerçekten derdi. İlk ben başlatmıyorum. Sürekli gülüyor ama o başlattı. Önce o güldü filan.
Gülüp Canberk suçu devam başkasına atıyor. Yani bu sene
öyle bir şey var.
Bence öyle değil ama.
Kabul etmeli bunu.
Hala da kabul etmiyor.
Şunu mu anlıyoruz aslında Kerem? Yani bana yazdıkça ben biraz popülerleştim. Popülerleştikçe alan buldum. Seti bölecek kadar keyfime düşkün hale geldim.
Toplayabilirim.
Bunu mu anlıyoruz?
Bunu anlayabilirsiniz. <laughs> Sıkıntı yok. Bunu anlayabilirsiniz.
Hayır, Ne güzel, ne mutlu.
Gülüyorum, eğleniyorum.
En iyi yerden izledim.
Daha çok güleceğim.
Gerçekten.
Ceyda Hanım'a dönüyoruz. Ceyda Hanım, Kraliçe Sion bu sene gerçekten ülkeyi bir arada tutmak için çok yoğun çaba sarf etti.
Tamam, bu konuda bir şey söylemek istiyorum. Ben Ceyda'ya bir maske rica edeceğim çünkü 3.
şeyler
sezonda Sion'un güzelliğiyle ilgili fazla spoiler veriyor şu an.
Ya vavlı falan utanıyoruz ya.
Ben utanç benim şu bak. Ben şunu yaptım.
Derya sen de bir maske takarsan çok sevinirim. Aşağıya.
Peki böyle nereye varmayı planlıyorsun?
Yani muhtemelen Fikirtepe'ye nasıl gidelim?
Ona bakıyor.
Evet, şakamı yaptım.
Arkadaşlar ben yine koşarak geldiğim bir sezon yaşadım. Sete koşarak geldiğim, aşırı mutlu oldum. Hiç bitmesini istemediğim. Hemen ertesi gün 4. sezonu başlayıp, ertesi gün 5. sezona başlayalım istediğim bir setteydim.
Keşke o kadar kolay yazılabilse.
Sen az çalıştığın için tabii her gün bir sezon gibi düşünüyorsun ama.
İşte adamına göre muamele var. Ağırlıklı ve az çalışıyorum sağ olsunlar şahane.
Dedi bir şey dedi ama ben anlamadım.
Ceyda diyor ki yani olduğum yerde, yani olan şey benim yüzümden olur. Senin gibi diyor savrulmam diyor. Bana, sana, ona.
İşte bu. Bu yüzden de Ceyda Düvenci.
Haklı.
Bu yüzden de Ceyda Düvenci.
Onur gülmediği sürece çok iyiydi bence sahneler.
Çok güzel.
Konusunda. Bir tek senin spoiler vermeyeyim ama zorlandığın sahneler benim gerçekten çok canımı sıktı kostümü yüzünden.
Kendi kaşındı ama.
Evet.
Yazarken de
Gerçekten.
Kerem bazen diyor senaryo yazarken ya bunu istersen bir daha düşün. Bak bu zorlayacak seni diyor. Ben de diyorum ki o kadar zorlanmam, komik olur. Tansiyonum düşüp bayıldım ben de.
Ya bak çok komikti ama gerçekten.
Ama İyi ki yaptık.
İyi ki yaptık.
İyi ki yaptık. Yani müthiş yani sahne.
Allah o dayanma gücünü verdi ya o sahneleri çekebildik.
İnanamıyorum ama yani gerçekten
O kadar tuhaf şeyler inanamayacaksınız.
Müthiş eğlenceli bir sahne.
Çok çok. Çok güzel bir yere gitti hikaye Derya'cığım.
Bence her şeyden önce...
Seni
Ya dur zaten iki tane
kötü şakalar yap.
Bence çok üşüdük bu sezon ya. Ben çok üşüdüm.
Çok dış sahne vardı.
Koca bir üçüncü sezondan söyleyeceğin ilk cümle üşüdüm.
Yani hikayeler var, mekanlar var, değişik yerlere gidiyoruz.
Vallahi çok
Yepyeni ülkeler.
Değişik değişik bir sürü oyuncu, bir sürü büyük usta geliyor. Derya Hanım dedi.
Çok üşüdüm ama ya. Bence hepimiz çok üşüdük. O yüzden...
Bizi de katmaya
Aklımda kalan tek şey çok üşümem oldu.
Hiç üşümedim.
Hadi spoiler verme. En çok nerede üşüdün?
Orman sahnelerinde Neyi çekiyorduk? Neredeydik?
Ne çektiğimizi o kadar üşümüş ki.
Orman sahnelerinde Orman sahnelerinde AVM'leri çekiyorduk.
Evet, Orman sahneleri yoktu falan.
Ormanları hep böyle iç içe çektik ya.
Birlikte olduğumuz o şey
Savaşa giderken.
Aynen. Oralarda çok... Ben stüdyoda bile çok üşüdüm ama ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi? O kadar tatlı ki o çadır sahnesi. Spoiler versem de onu alırlar herhalde buradan diyor. Çünkü çadır sahnesi o kadar tatlı olmuş ki.
Tabii. Böyle şey olduk kurguda hakikaten
Ateş evet.
Ha, şu tepemizden
geri al bir daha, geri al bir daha.
Böyle şey izledim.
Bizim aile neşeli günler.
Aptal bir sırtım izlersin ya böyle. Ne yapıyor lan bunlar falan. Tam öyle izledim.
Biz de çekerken çok.
Defalarca bir daha bu ailenin böyle açılıp izlenecek sahnesi olmuş.
Evet.
Bu yüzden bu diziyi izliyoruz sahnesi olmuş. Elinize sağlık ama dediği doğru. Orman sahnelerinde üşüdük. Kerem Özdoğan gene yoktu orman sahnelerinde. Nerede bir soğuk, nerede bir bela.
Teşekkürler.
Ve biz o orman sahnelerine atla geldik.
Bir de.
Bir sonraki söyleyeceğim şey buydu.
biliyor, öncesinden koymadık yani.
Zorlandığımız hiçbir sahnede Kerem yoktu. Dördüncü sezonda bunu dikkate alırsanız sevinirim.
Bu konuda inanılmaz pratik bir senarist.
Çok enteresan.
Yani beni de ikna ediyor.
Yazarken öyle yazıyor diye düşünüyorum ben.
Ve bakıyorsun evet burada Sango'ya ihtiyaç yok.
Bir de ne yapıyor?
Söylesene. Senin finale gittiğimiz niye ben varım bu sahnede kısmı.
Evet. Teşekkürler Kerem.
Bu sene ama o aile sahnesi
Sion yok, kim yok Sion.
Hayır.
sensiz olur muydu?
Şimdi geliyor orman sahnesine yazmamış kendini. Gelmiş bir de diyor ki ne haber diye geldi yanıma. Böyle bakıyorum niye yoksun sen diyorum. İstemedim kendimi yazmak. Çok güzel niye ben varım diyorum. Senin bir sahnede görünmeni istedim. Biraz üşü istedim. <laughs> Dedim nasıl ya?
Küçük bir intikam alındı ya Ceyda.
Evet, küçük bir intikam.
Orada olman gerekiyordu o sahnede.
Evet.
Çok
Sahneyi de izleyince zaten göreceksin.
Evet.
Orada olmamak mümkün değil yani Ceyda.
Bu arada ben gene evlilik teklifi almadım.
Serdar abi?
Teşekkürler.
Allah Allah.
Böyle bir şey görmedim.
Neden acaba? Nedenini de düşünmek ister misin?
Nedeni parmaktan sonra.
Şu kadın üç sezondur evlilik teklifi almadı arkadaş.
Şu anda şimdi bunu düşününce aklıma şu geldi. %80'i ya da %90'ı stüdyoda çekilen bir işin dışarıda çekilen gün sayısı herhalde 5-6. Onun 3 gününün de ben çalıştım.
Serdar abi gerçekten Rabbim ona bir güç verdi, kuvvet verdi.
<laughs> Yani
Yani bizim dışımızda da ormanlardaydı.
Ve o 3 gün yılın en soğuk 3 günü.
Yılın en soğuk.
Evet, kar yağdı çünkü.
Kar yağdı, yağmur yağdı.
Ve ekiple neredeyse hiç karşılaşmadın değil mi? Bir iki sahne.
Bir süre hiç.
Bir süre hiç işte evet.
Süre hiç.
Benim için <laughs> üçüncü sezonu ben başka bir dizide oynuyormuşum gibi aslında.
Hani aynı dizide oynamıyor
Evet evet Serdar abi nerede ya falan oluyordu herkes.
Yani benim için.
Çünkü onun dışarıda sahneleri vardı.
Evet,
Onu çekiyordu ve en soğuk günlerde, ormanlarda.
Ama bir şey söyleyeceğim. Çok ihtişamlı sahneler çektik.
Ama höf höf
Pardon da.
Ya evet, ondan şikayetçi değilim.
höf. Değdi mi?
Şimingrov diyebilirim herhalde değil mi?
Değdi. Tabii ki Şimingrov.
Şimingrov <laughs> köyüne gidiyorum ve Şimingrov.
Şirinler Köyü.
<laughs> Şirinler Köyü gibi. Ya çok güzeldi. Üçüncü sezon benim için yani o köy ve gidip orada işte unutulmaz tanışmalar, unutulmaz mantarlar.
Karıştırdığın haltlar. Terbiyesiz.
<laughs> Yani benim için böyle. Bir de ailenin böyle bir hikayesi çok bölündü ya yani bir arada çektiğimiz sahneler çok güzel.
Aslında dağılırken birleştik yani. O şey çok güzel oldu.
Dağılırken evet o dediğin sahnenin aslında şeyi de tatlılığı da oradan geliyor bence
Çok şey oldu o sahne.
Evet.
yani hani o kadar ayrı saçma sapan hikayelerden
Yani bu kadar baş beladayken nasıl bu kadar tatlı bir ana denk geldiler?
ormanda buluşup böyle bir an.
Çok çok keyifliydi.
Ya evet tatlıydı.
Çağdaş Bey?
Efendim ben bu dizinin arabesk tarafıyım.
<laughs> Nerede bir dram?
<laughs> Nerede bir dram, nerede bir
Nerede bir hüzün?
Evet ya.
gözyaşı? Tenyo orada bu sezon. <laughs>
Başına gelmeyen.
Evet. Yani çok fazla geli giti var. Çok fazla vazgeçişleri var. Çok fazla tekrar dirilişleri var falan.
Evet.
Güzel, yoğundu benim için de bu sezon o yüzden.
Evet. Hikaye de hiç yardım etmiyor Tenyo. İyi hiçbir şey olmuyor yani. <laughs> Olmadıkça da.
Evet. Benim için de güzeldi o yüzden. Eğlenceli bir sezon oldu.
Bahadır'cığım, bu sene memnun musunuz her şeyden?
Bakalım ne olacak.
Ya şöyle bir şey oluyor. Sana da söyledim bunu. İlk sezondan beri Giray böyle çok güzel bir sezon oldu hikaye olarak. İkinci sezon ne yapacağız yani, kalmadı abi, her şeyi yazdık diyor. İkinci sezon çıkıyor, çok güzel olmuş. Abi diyor cepteki her şeyi artık <laughs> 3 çıkmaz diyor. Hani üstüne nasıl çıkacağız abi bunun diyor. 3'ü yazmış gelmiş ve böyle inanılmaz bir sezon. Gerçekten en iyi sezonlarımızdan biri. Hangisini söyleyeceğiz bilmiyoruz ama.
En iyi hangisi? Herkese soracağım hakikaten bunu.
Ben 3.
Bence 3 ya.
Net.
Ya
Bence de 3.
Ya tabii girişi ayrı tutmak lazım ya.
şu an tabii şu anki hikaye evet senaryo anlamında da
Girişimiz. Ama bu ilk sezondan beri yani Kerem mesela ilk sezon işte şey diyordu. Yazdık ne yapacağız diyordum ikinci sezonu. Ya yaparız, sakin ol, hani çözeriz, hallederiz. İşte dediğin gibi yani ikinci sezon bitti, ben dedim ki asla üstüne çıkamayız.
ve şimdi mesela
Üçüncü sezonu yaptık.
şu an gerçekten öyle bir sezon. Üstüne nasıl çıkılacağını düşündüğümüz bir sezon.
Ve bu sezon dediğimde sadece böyle yaptı yani. Tamam abi <laughs> hani artık tamam yapıyoruz işte.
<laughs> Ya ben de şey böyle bir ara final devamı ile ilgili küçük bir şey anlatmıştın. Evet, çıktı işte 4 hazır <laughs> hani geliyor. Hani yine bomba gibi.
Ben mesela 4'ü daha heyecanlı bekliyorum artık.
En sevdiğim şey bu işle ilgili üstüne koya koya gidiyor olması.
Evet.
Her anlamda oyuncuyu, işte senaristleri, seyircileri tatmin ediyor olması çok güzel.
Kadromuz da genişledi.
Kadro genişledi, gelenlerin yani sanki en başından beri berabermişiz gibi sıcak gelmeleri, hemen dahil olmaları
Şahane oldu.
O konuda çok şanslıydık ya.
gerçekten çok şanslıyız. Çok iyi oyuncular geldi. Yıllardır tanıyormuşuz gibi, ilk günden beri berabermişiz gibi çok keyifli, çok güzel geçti.
Evet, evet. Çoğu da izledikleri bir diziye geldiği için çok mutluydular yani.
Ya bunu gelen hani şey karşı sizi de gömemeyiz yani. Siz çok çok çabuk alıyorsunuz insanlar için. Yani çok hızlı alıyorsunuz.
Bir yere kadar alır. Ama bir yere kadar alır.
<laughs>
Yani Bongomya, Bongomya sonuçta. Biz bir yere kadar.
Ya, yok ya kulisten bahsediyorum setten değil.
Aa,
<laughs>
Ya
Kuliste hemen alırız.
Yani çok hızlı şey yapıyorsun.
ama öyle bir ortam var ki öyleyiz yani.
Öyle çalışılır zaten bu iş.
Hani gerçi normalde ulusalda bir dizide bu kadar beklemelere dayanamayacakken belki bu kadar da olmaz diyebileceğimiz şeylere burada sorun olmuyor ya. Çünkü orada olmaktan çok mutluyuz.
Daha da bekleyebiliriz diyoruz hakikaten.
Ağlayacağım şimdi, çok seviyorum sizi diyeyim ben.
Ya bir şey soracağım ya. Ya hepinize sormak istiyorum bunu. Prens 4. sezon nereye gitmesini isterdiniz? Yani bir de nereye gitmesini isterdiniz? Öyle bir şeyiniz var mı?
Ben gene Max'te olmasını isterdim. <laughs>
Hayır, hayır, öyle değil.
Öyle bir soru mu?
Ülke olarak. Güzel.
Tam olarak böyle bir cevap mı peki?
Evet, nasıl bir...
Yani Blue'ya döndük gibi bir şey olursa artık orada biraz kafa
Ya ülke, kültür. Anladınız mı?
Ya ben ilk aklıma geleni söyleyeyim.
Neresi?
Bizim o gerçekten çadırda yattığımız o duygusal sahne bence Prens'te ilk. Çünkü flashbackler veya işte anılar genelde hep işte Prens'in yaptığı başımıza iş açan işler. Ama ilk defa böyle öncesine dair bir anı paylaşıyoruz orada.
Gözünde canlandırabiliyorsun o.
Çok duygusaldı, çok güzeldi.
O günü canlandırabiliyorsun ne kadar üzüldün.
Ben o yüzden bir bongomya, bir özüne dönme olayını isterim.
Geçmişi gibi mi?
Geçmişi gibi olmasa da o bongomya.
Çıkmayalım diyor ya, stüdyoda çekelim diyor.
Hani o...
Üşüdük ya diyor.
Tamam canım.
Ya biz
Yani soğuk ya.
Hayır,
de artık
O şey.
dışarı anlamda söylemedim ya. Bir ülke, bir kültür hani işte mesela bu sene gittiğimiz.
alternatifler var bunun, uzak doğusu var mesela, olabilir şu bu yani ama
Evet, aynen.
Güzel olur.
artık birazcık
Neresi olur?
Japonya'ya mı gidiyorsun?
şeye dönmek, eve dönmek, yani
Ama biz de kostüm giyelim ya.
Hı.
hikayeyi evde yaşamak güzel olabilir artık Bongomya'ya.
Ben bir evlilik teklifi alıp hayır demek istiyorum bir sahnede
Evet ya.
Çünkü o kadar var ki.
öyle.
Tamam.
Kız Amerika'ya gitmesi de olur, Afrika'ya gitmesi de olur yani.
Birinci sahnede.
Ben kızımı hiçbir yere göndermem.
Biz evet o tarihsel bir gerçekliği çok aramadığımız, sadece işimize yaradığı şekilde kullandığımız için aslında Prens 500 yıllık neredeyse bir şeyin
Tabii.
Evet, aynen.
içinde geçiyor.
<laughs>
O yüzden yani coğrafi keşfe de gidebilir, şu da olabilir ama biz artık birazcık sanki eve dönmek ve Bongomya'da bir hikaye
Evet, çok iyiymiş. Her yer olur.
En azından yapımcı için de iyi
yaşamak istiyoruz.
Daha iyi olur.
olabilir.
Yani çünkü Ayşegül Paris'te, Ayşegül Hindistan'da gibi olmasın artık ya Prens hadi oraya hadi buraya. Çünkü gidebileceğimiz en büyük yerlere gittik artık.
Evet.
İçeri dönebilir.
Prens'i ne kadar seviyorsun?
Prens bir karakter olarak oynamayı mı yoksa Prens'i oynamayı çok seviyorum.
Evet. Karakteri de oynamayı. Değil mi?
Çok yani özgür, çok iyi hissettiriyor Prens'i oynamak. Çünkü hani aslında benzer yönlerimiz çok az Prens'le. Onun savrukluğu, işte dikkatsizliği, şuyu buyu falan filan dışında
Ben aşırı seviyorum Prens'i.
istediğim gibi öyle ki her hareketi yaptığında o karakter yani kimse şöyle bir şey yaptığında normal durmayabilir ama onda duruyor olması alanı çok geniş.
Nasıl bir hareket?
<laughs> Çık! Çık çık. Çok güzel sahneler var ya bu sene. Çok istiyorum.
Çok.
Yani bir an önce izleseniz de hakikaten yazdıklarınızı duysak.
Çok.
Kendi dizimizi övmek gibi bir şey değil bu. Ya çok az yapabiliyoruz bunlar. Hani böyle damıtılıp 8 bölüm çıkıyor ve bir araya gelip çekiyoruz. Sonra da size sunuyoruz. O yüzden günlük dizi ya da ana akımdaki haftalık diziler gibi de değil. Her hafta orada değiliz. Her gün birlikte değiliz. O böyle bir toplanma, o hikayeyi yazma ama tabii ki Kerem de biliyor. O ilk sahne birinci bölüm sahne bir yazıyorsun, bilgisayarda o yanıp sönüyor ya, hiçbir şey yok.
Evet.
Sadece bir çubuk yanıp sönüyor.
Ay.
Diyorsun ki bu biter mi? Yani bu 40 dakika 50 dakikalardan 8 bölüm biter mi? Bitiyor. Çekilir mi? Ormanı var bunun, şeyi var. Kurgu başlıyor işte. Kurguya giriyoruz. Ya bu nasıl kurgulanacak falan. Müziği nereden bulunacak falan. Günün sonunda o birinci bölüm yayınlanıyor ya artık. Yani onun tadı hiçbir şeyde yok. Hakikaten çok özel. Çok güzel oluyor yani.